Bugün Ege ile VS videosu çekeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ege ile birlikte VS video çekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir maç olacak. Yani emin olun arkadaşlar. Ege yanımda değil ama. Evet arkadaşlar, Ege odayı kurana kadar siz de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Ege'yi bekleyeceğiz. Evet, attı istek. Geçtim karşıya. Başlattı. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, benim amacım kazanmak değil. Yani kazansam da dalga geçmem, kaybetsem de üzülmem arkadaşlar. Çünkü bu dostluk maçı arkadaşlar. Yani kaybetmek de var, kazanmak da var. Kötü de oynayabilirim, güzel de oynayabilirim arkadaşlar. Ve hani böyle diyeceklerim. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ege'nin kanalına da like atıp abone olursanız güzel olur arkadaşlar. Ve maçımız başlasın. Bence bu maç çok eğleniriz arkadaşlar. Beraber. Bildirimleri de açıp videolardan haberdar olun. Evet. Şimdi başladı. Hadi bakalım. Bunu da açtık. Belki bir şey der. Evet, o da attı bomba. Evet, gördüm arkadaşlar. O da beni gördü. Hadi ah be. Neyse arkadaşlar. Daha maçın başı. Üzülmek yok. Üzülmüyorum arkadaşlar, zaten dostluk maçı. Ama bence Ege benden güzel oynuyor ya. Evet. Yener beni büyük ihtimal. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Hayır. Arkadaşlar mermi bile atamadım ya.
Evet. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Vay arkadaşlar. Patladı bombalar, hadi. Ah be. Oo, güzel öldürdü arkadaşlar. Evet. Oo, iyi vurdu arkadaşlar. Ah be. Yani alamadı, çık. Hadi işte budur. Canım da çok az hatta arkadaşlar, helal olsun. Evet, durum 6'ya 3. Yeniliyorum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Buradan gelecek büyük ihtimal, evet. Ve abi can çok az ya. Kaçtı arkadaşlar. Hadi lan. Ah be, nasıl? Nasıl silah? Kendi bombamla canım gitti arkadaşlar ya. Ölüyordum az kalsın. Bak oraya çıktı ya. Evet, indi. Ah be.
Nereye gitti bu ya? Tamamdır. Bir kere daha öldürdüm. Hadi. İşte bu.
Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hadi be. Ah be, nasıl ya? O kadar sıktım. Oha, adam bitirdi arkadaşlar. Helal olsun. Bak kaçıyor arkadaşlar ya. Yaptığı ayıp şimdi arkadaşlar yani. Öyle değil mi? Yaptığı büyük ayıp hem de. Ya bak ya. Ya Ege var ya. Ya oğlum bir insan hep böyle mi olur Ege ya? Vallahi ayıp ediyorsun ya.
Killing spree for the red team.
Ha kaçıyor. Heh, bu sefer öldürdü yani.
Has just been terminated.
Lan hayır hayır. Ölüyordum arkadaşlar az kalsın.
İşte odur. Oğlum nasıl ölmez? Evet, nerede bu? Burada. Ya nasıl abi ya? O kadar sıkıyorum. Allah. Oğlum nasıl ölmüyorsun Ege ya?
Cover me! Reloading! Cover me!
Evet, durum 6'ya 10 oldu. 40 saniye kaldı.
Reloading! The blue team doesn't have a lot of time left. Cover me! Reloading! Cover me!
Ben nasıl ölmezsin ya?
Reloading!
Ya nasıl ya? Neyse, tebrik ederim arkadaşlar Ege'yi.
Evet, şimdi istek atacağım. Çıkmış oyundan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.